Marx yerine Kant diyorsa mazur görün. Kant hayranıyımdır bu arada. Hegel hayranıyımdır. Marx okuyunca da hakikaten e, bugünkü e, iktisadi problemlerimizin arkasındaki e, süreçleri rasyonel şekilde okuyan, evet sadece ekonomiyi indiriyor ama Marx açısından ekonomiye bakınca e, hakikaten e, birilerinin birilerini sömürdüğü e, bir gerçeklikle de karşı karşıya olduğumuzu dışlayamayız. Sınıf mücadelesi diyor. E, Marx, Marx'a göre sınıflar arası mücadelenin tarihidir. Tarih. Çok derin bir okuma. Sınıflar arası mücadelenin tarihidir. Her toplumda üretim araçlarını kontrol eden egemen bir sınıf vardır. Evet, doğrudur. Her toplumda gerçekten egemen bir sınıf var. Adam Smith'in miydi? Invisible Hand, görünmez el. Aslında e, o teori mesela buna aykırı. E, yani görünmez el teorisi aslında toplumu kendi haline bırakırsanız toplumdaki ekonomik ilişkiler e, bir şekilde görünmez bir el tarafından kendi kendine organize olur diyor. Türkiye'de ne oldu? Türkiye işte kira fiyatları artıyor diye bir ara kira fiyatlarına devlet bir standart getirdi. Bu defa ne oldu? Daha daha radikal artışlar oldu. Adam diyor ki ben bir, bir sonraki sefere kirayı artıramayacağım. Yani işte devlet yüzde yirmi standardını belirledi. Diyelim ben yüzde yirmi beş artıramayacağım. Ekonomik koşullar değişiyor. Bu defa yüzde yüz elli artırdı ilk kiracısına. Çünkü sonra artıramayacağım diyor. Yani piyasaya müdahale ettiğinde piyasanın dengesi bozulur. Evet, piyasaya bence kontrollü dokunuşlar yapmak lazım. Bütünüyle kendi haline bırakmamak lazım ama piyasanın da kendine özgü bir işleyişinin olduğu gerçeğini de dışlayamayız arkadaşlar.